Hanımefendi bizimle geliyorsunuz.
Polis misiniz siz? Ne oluyor?
Yok, lütfen zorluk çıkarmayın.
Çantamı ne yapıyorsunuz? Bırak kolumu. Beni böyle götüremezsiniz yalnız.
Bu ne?
Sevgilin değil mi bu?
Evet, sevgilim.
Anlat, ne kadar seviyorsun?
Uğruna yurt dışındaki işimi, kariyerimi, her şeyi bırakacak, her şeyden vazgeçecek kadar.
Bu ne?
Hayır bu benim değil beyefendi yani. Bilmiyorum bu benim çantama nasıl girmiş bilmiyorum. Bakın ben hırsız falan değilim, lütfen bırakın beni.
Gece gündüz ağlar yüreğim. Aşkım benim, meleğim. Söyle sensiz neylerim? Görmediğim bir gün bile neler çeker kalbim benim.